Selamlar arkadaşlar. E-Devlet'ten sosyal yardım başvurusu yapmak için öncelikle E-Devlet ya tarayıcınızdan E-Devlet uygulamasına giriş yapıyorsunuz ya da hali hazırda telefonunuzda var olan E-Devlet uygulamasına giriş yaptıktan sonra şifrenizle şuradan arama motorundan, arama çubuğundan sosyal yardım başvuru hizmeti, bunu tıklıyoruz. Bakın burada zaten başvuru şartları, aile destek programı başvuruları başlamıştır diyor mesela orada. Programa ilişkin detaylı bilgi için tıklamanız gerekiyorsa oraya. Yukarıdaki açıklamaları okuyabilirsiniz. Benim herhangi bir başvurum bulunmadığı için başvurunuz bulunmamaktadır yazıyor. Hemen altında bakın şuradaki kutucuk yeni başvuru, onu tıklıyorum. Burada aydınlatma metni var. İsterseniz bunu başından sonuna kadar okuyabilirsiniz. Siz bilirsiniz tabii bu hususu. Yani bir okumakta da yani fayda vardır herhalde. Şöyle aşağıya kadar geliyor. Yukarıdaki kişisel verilerin temini işlenmesi ve korunmasına ilişkin aydınlatma ve izin metnini okudum, anladım ve kabul ediyorum. Vermiş olduğum bilgilerimin doğruluğunu beyan ve taahhüt ediyorum. Söz konusu bilgilerin gerçeğe aykırı olduğunun tespiti halinde ilgili mevzuat uyarınca doğabilecek her türlü hukuki ve cezai sorumluluğu kabul ediyorum. Buraya diyor zaten, kabul etmediğiniz takdirde işleme devam edemezsiniz. O kısmı yani şurada şu kare olan kutucuğa tıkladıktan sonra açık rıza formunda hani kabul ve beyan ediyorum kısmına tıklıyorsunuz ve başvur diyorsunuz. Bundan sonra da hani ne zaman sonuçlanır, sonuçlandı mı bilgilerini sorgulamak için de gene E-Devlet uygulamasından sosyal yardım bilgileri sorgulama kısmına giriş yapıyorsunuz. Oradan takip edebiliyorsunuz başvurunuzun akıbetini.